Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hafta sonu kahvaltısı için pastane tadında oldukça lezzetli bir poğaça tarifi yapacağız. Yapımı pratik, malzeme listesi az ve oldukça lezzetli olan bu poğaça tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçamızın yapımı için öncelikle hamur işleri için uygun bir margarini sos tavasına aldım ve erimeye bıraktım. Erimeye başlamışken de içerisine 50 gram tereyağı ilavesi yaptım. Yağ eridikten sonra soğuk bir yere aldım ve tamamen katılaşmasını sağladım. Bu yöntemle yağın içerisindeki gereksiz yağı alıyoruz ve pastanelerde kullanılan yağ kalitesine ulaşıyoruz. Bakın, içerisine bir kaşık daldırıyorum ve içerisinden fazla suyu akıyor. Bu suyu döktükten sonra artık poğaçanın yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için suyunu almış olduğum tereyağı ve margarin karışımını yoğurma kabına aldıktan sonra 3 adet büyük boy yumurtanın akı ve ikisinin sarısı olmak üzere kabın içerisine ayırıyorum. Birinin sarısını üzerini kapatarak üstü için ayırıyorum. Mutlaka bir tanesini bir kenara alalım ve üzeri için ayıralım. 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ve 1 çay bardağı ılık suyu da yoğurma kabına aldıktan sonra elimle hepsini iyice yoğuruyorum. Malzemelerin tamamı iyice karıştıktan sonra artık unu ilave ediyorum. Unu ilave ederken de bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp hamuru yoğurmaya başlıyorum. Pastane poğaçasının hamur kıvamı çok farklı. O yüzden mutlaka unu yavaş yavaş ilave edin. 250 milimlik bardak ölçüsüyle 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Sizler klasik bardak kullanacaksanız 4,5 su bardağı un kullanmanız gerekiyor. Lütfen fazla un ilave edip sert bir hamur elde etmeyin. Üçüncü bardak unumu ilave ettiğimde gördüğünüz gibi hamur toparlandı ve oldukça yumuşaktı. Burada yarım su bardağı un daha ilave edeceğim ve unu yine yavaş yavaş ilave edip tezgahta hamuru iyice toparlayacağım.
Evet, artık hamur hazır. Oldukça yumuşak gördüğünüz gibi. Şimdi hamuru yoğurmuş olduğum kaba alıyorum ve üzerini sıkıca kapatıp 1 saat boyunca dinlendiriyorum. Hamur 1 saatin sonunda bir katı kadar büyüdü. Gördüğünüz üzere çok fazla kabarmadı. Bu poğaça hamuru kesinlikle çok fazla kabarmıyor. Alttan hamurun geldiğini görebilirsiniz. Şimdi üzerine açıyorum ve tezgaha alıp hamuru bir miktar toparladıktan ve havasını aldıktan sonra silindir hale getirip parçalara ayırıyorum. Silindir hale getirmiş olduğum hamuru videoda da gördüğünüz gibi öncelikle dikine ikiye bölüyorum ve sonrasında 15 adet olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Çok fazla büyük bezeler ya da hamur parçaları oluşturmayalım çünkü oldukça büyüyen ve hacimli bir poğaça olacak. Oluşturmuş olduğunuz bezelerin pürüzsüz olmasına dikkat edin. Biraz pürüzsüz beze oluşturmak zor bu hamurda. Eğer düzgün bezeler oluşturmazsanız poğaçalarınızın şekli çok bozuk olabilir. Hızlıca 15 adet beze oluşturdum ve üzerini bir poşetle kapatıp 15 dakika boyunca dinlenmeye bıraktım. 15 dakikanın sonunda gördüğünüz üzere iki katı büyüklüğüne ulaştı ve bezelerin mayası geldi. Mutlaka mayasının gelmesine özen gösterelim. İç harcı için peynir ve maydanoz karışımı hazırladım. Sizler dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi bezeleri ters çeviriyorum ve elimle belli bir büyüklüğe ve inceliğe geldikten sonra içerisine tam ortaya iç malzemesini yerleştirip bezeyi ikiye katlıyorum. Bezeyi ikiye katladıktan sonra da baş parmağım ile dudak şeklini veriyorum. Yani klasik pastane poğaçası şeklini vermiş oluyorum. Şekil vermesi de oldukça kolay ve keyifli bir tarif.
Son poğaçalara da sizlerle birlikte şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine 15 adet poğaçayı birbirine yapışmayacak şekilde yerleştiriyorum ve üzerine yumurtasını sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra bütün poğaçaların üzerini tamamen kaplayacak şekilde fırça yardımıyla yumurtayı poğaçalara sürüyorum. Büyük bir çatal yardımıyla derince çizikler atıyorum poğaçaların üzerine ve üstünü başka bir tepsiyle kapatıp yaklaşık yarım saat boyunca poğaçaları dinlenmeye alıyorum. Benim vaktim olduğu için 45 dakika üzeri poğaçaları tepside dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa 45 dakika kadar mutlaka dinlendirin. Gördüğünüz gibi 2-3 katı büyüklüğe ulaşmış olan poğaçaları önceden ısıtmış olduğum 150 derecelik fanlı çalışır ayardaki fırına yolluyorum. Poğaçaları 20 dakika boyunca pişiriyorum. Bu süre 15 dakikada olabilir. Fırının performansına bağlı olarak mutlaka 15-20 dakika içerisinde poğaçalarımız pişmiş oluyor. Altı üstü iyice kızarıp iyice kabaran poğaçaları fırından çıkartıyorum ve sizlerle birlikte ilk sıcağı çıktıktan sonra kıvam testine geçiyorum. 15 dakikanın sonunda poğaçalar ilk sıcağını attılar ve yenilebilir kıvama geldiler. Gördüğünüz gibi görseli de oldukça iştah açıcı ve içi asla hamur kalmayan bir poğaça. Yapımı, şekil vermesi ve yemesi oldukça keyifli. Hakiki pastane poğaçası tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.